Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, karar resmen alındı. Suudi Arabistan'da Türkiye hazırlığı başladı. Kıymetli takipçilerimiz, birçok ülkeyle işbirliği ve ortaklık projelerini değerlendirmeye karar veren Suudi Arabistan, Türkiye ile sosyal hizmetler alanında işbirliğine yönelik bir mutabakat zaptı taslağını görüşme kararını Suudi Arabistan Bakanlar Kurulu'nda aldı. Suudi Arabistan Bakanlar Kurulu aralarında Çin, Fransa, Özbekistan, Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerle işbirliği ve ortaklık projelerini görüşmeye karar verdi. Türkiye ile de iki ülke hükümetleri arasında sosyal hizmetler alanında işbirliğine yönelik bir mutabakat zaptı taslağını görüşme kararı aldı. Suudi Arabistan resmi haber ajansına göre bu, Kral Selman bin Abdülaziz başkanlığında Cidde'de toplanan Bakanlar Kurulu, üst düzey ortak komite oluşturulmasına ilişkin anlaşmayı tamamlayıcı bir protokol taslağını Çin tarafıyla görüşmeyi kararlaştırdı. Kabine ayrıca Türkiye ile de iki ülke hükümetleri arasında sosyal hizmetler alanında işbirliğine yönelik bir mutabakat zaptı taslağını görüşme kararı aldı. Suudi kabinesi tarafından alınan kararlar arasında Fransa hükümetiyle de Stratejik Ortaklık Konseyi oluşturulması yönünde bir mutabakat zaptı taslağı üzerine görüşme planı yer aldı. Özbekistan tarafıyla da atom enerjisinin barışçıl kullanımı konusunda işbirliği için bir çerçeve anlaşması taslağı üzerinde görüşme yapılması kararı Suudi Bakanlar Kurulu tarafından onayladı. Kurul ayrıca Kızıldeniz için sürdürülebilir bir ulusal strateji konusunda karar kıldı. Kızıldeniz için sürdürülebilir bir ulusal stratejiye ilişkin ayrıntılı bilgi verilmezken, Suudi Arabistan Ocak 2020'de Kızıldeniz'e komşu Arap ve Afrika ülkelerinden oluşan bir konsey kurulmasına dair sözleşmeyi imzalar atıldığını duyurmuştu.